Selam aleyküm arkadaşlar. Aleyküm selam. Nasılsınız canlarım? Gününüz aydın olsun. Hayırlı sabahlarınız olsun. Beni soracak olursanız sabahtan kalktım ben. İşlemeye başladım. Bizim dağlarda da eri oluyor erik. Kışın bu arabaş oluyor. Bak bu erikten. Eşim dün ava gittiydi. Eşim toplamış gelmiş. Ben bunu kıracağım. Kışın da arabaşı yapacağım. Bak yemeklere, topala, mercimek çorbasını attım. Çok güzel tat veriyor bu. Bak şimdi bunu da turşu kurdum az önce. Bir kaviniz kurdum böyle. Daha bizim dağlarda çok toplayıp da kuracağım 5 kilo var. Hamile kadınlara van kışın iyi oluyor bu eşkilicene. Çok güzel oluyor bu. Bunlar böyle sarı olduğuna bakma, şey değil, çürük değil. Tadı van beter güzel eriğin. Şimdi buna 2 kaşık kaya tuz attım. Şeker, sirke. Bundan kurdum böyle bunu bir kaviniz. Şimdi bunu da kıracağım bak böyle kırıyorum bunları ben. Çabuk kurusun diye. Şurada. Böyle yarıyorum. Yarmadın mı geç kurur bu. Kışın topalak ediyorum. Topalağın içine atıveriyorum 3-4 tane. Hele biz arabaşıyı çok seviyoruz. Tavuk çorbasının içine attın mı çok güzel oluyor. Mis gibi bir kokusu oluyor. Tadı oluyor. Tuzu oluyor bunun. Dağlarda oluyor bu. Sert oluyor bu. Sert erik. Nasılsınız canlarım? Beni soracak olursanız ben iyiyim, uğraşıyorum. İleri geri. Güneyin yağmur yağdı akşamlar. Çok şimşek balgıdı. Her yere yağmur yağdı. Güle güle yağsın. Kazasız belasız. Işıklarımız gitti. 10-15 dakika sonra geri geldi ışıklarımız. Abone olun arkadaşlar. Takip edin beni. Hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim hepinize ayrı ayrı. Gelseniz de bir kışın arabaşı etsene yeseniz, bir görseniz tadını tuzunu bu eriğin. Ben bunu mendilin üstüne sereceğim. Kırmamın şeyi de çabuk kurusun diyerekten. Ben bunun çekirdeğini çıkarıyorum ama bu çıkmıyor bunun çekirdeği. Bu şey değişik bir eriymiş. Böyle kıracağım bunun hepsini. Şurada kırıvereyim dedim mutfağımda.
Sulu sulu. Nahal bir suyu çıkıyor. Dün eşim getirmiş bunu. Ava gittiydi. Bizim köyümüze doğru. Oradan dağdan toplamış gelmiş. Dağlarda oluyor bu erik. Kurutuyorum ben bunu güzelce ne? Çapıt keseye koyuyorum. Çapıt keseye koymazsan güveleniyor. İçine tuz atacağım kurudunca. Tuz atıyorum. Çapıt keseye koyacağım orada. 2 sene yeter bu bana. 2-3 sene yeter. Ha, erik gelmiş gene dedim. Zebil olmasın, kurudu vereyim. Toplamış gelmiş yazık benim akıllı kocam. Allah razı olsun. Her yönden şeydir. Lazım olan bir şey oldu mu alır gelir. Yıkadım ben bunu da sapları şey. Saplarını koparmadım. Burada koparayım diye. Böyle hava bulanık Afyon'da. Yağış var baya gene. Çok güzellermiş. Çok güzel. Sert olur halbuki ama erik bu. Daha eriği sert oluyor. Bu eriğin cinsi ayrıymış. Şuna bak, güzelliğine bak. Kırmızı kırmızı. Abone olun arkadaşlar. Beğeni yapın. Beni de destekleyin. Yükselin ev yemekleri. Bunlar çürük diye arkadaşlar. Çürük diye bunlar. Pere. Çırpmışlar ya daldan. Ondan. Böyle tüm de kuruyor. Ama böyle şey etmezsen, hani kırmazsan geç kurur bu. Bir ayda mı kuruyacak? Ne edecek? Böyle hemen 10 günde hemen çıtırdar. Güneş olsa.
Pek suluymuş. Turşumu da dimitten kurduk. Hadi dedim da ayrı baş ayrı koy vereceğim bunu böyle. Şimdi ben aşağı ineceğim arkadaşlar. Benim tavuklar var. Et civcisi aldım ben. 19 tane aldırdım. Çok almışım. Bayağı pahalı yemi de onun. Kendi yemiyorlar tavuk yemi. Kestik. Et şeyi. Bir tanesi 4,5 kilo oldu. Şurada kömürlüğüm var benim. Orada büyüttüm. Belçika'da kalıyorum ben kendim. Canım durmadığına gelince hemen aldım. 5. ayda geldim. Bahçe yaptım. Bir sürü bahçem var. Ondan sonra tavuklarımı şey ettim. 14 tanesini kestim. Anama götürdüm, bacıma götürdüm. Dünürüme götürdüm tavuk birer tane hepsine. Şimdi daha 9 tane kesilecek var. Yürüyemiyorlar etten. Çok güzel oluyor. Evi damı olanlara çok iyi. Gidip de hazır şuradan alıyorsun tavuğu. Kendin besle kes. Daha güzel. Üretim, üretim. Boş durmaktansa daha bir üretim evine. Onları bırakacağım şimdi bu eriği ezdim mi. Bunu balkonuma sereceğim. Bezin üstüne sereceğim. Şeyde olmaz. Tepsinin üstünde olmaz, küflenir. Kararı verir. Bak. Buyurun gelin canlarım, size de vereyim erik. Hadi hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Cümleten hoşça kalın. Hadi beni takip edin. Yükselin ev yemekleri. Abone olun. Hadi cümleten hoşça kalın.